İyi akşamlar arkadaşlar. Galatasaray Tottenham'ı 3-2 yendi. Son 15 dakikada öldük öldük dirildik. Mükemmel başladığımız maçı son 15 dakika başta Okan Buruk ve sonradan oyuna giren futbolculara söverek izledik. Yani bu kadar iyi oynayıp da sonunu nasıl bu hale getiriyoruz? Ayrı bir soru işareti. Şimdi maça en baştan başlayalım. Yani şunu söyleyeyim. Tottenham tarihinde, yani kuruluşundan itibaren 5 tane böyle maç bitsin de eve gidelim diyeceğimiz maç say desek Tottenham'lı taraftarlara bir tanesi bugünkü maç olacak. Yani maç 10'a 2 bitse hiçbir Tottenham'lı itiraz etmezdi. Öyle bir maç oynadık. Yani mükemmel oynadık. Yani son 10 dakikayı ayrı tutuyorum. 80 dakika mükemmel oynadık. Tek kelimeyle yani Premier Lig gediklisi olan bir takımı sahadan adeta sildik. O Kostiçoğlu teknik direktörleri içinden kesin demiştir nereden düştük buraya diye. Yani Osimhen 2 tane attı. Yani bugün 5 tane atsa kimse itiraz etmez. Rahat 6-7 tane net pozisyonu var. Bazılarının kalecinin çıkardığı, bazılarının kendisinin atamadığı 5-6 tane pozisyon var. Yani Osimhen gibi bir oyuncuya ada satılır mı satılmaz mı tartışması yapıyoruz son zamanlarda Galatasaraylılar olarak. Bir düşünülebilir ya da bilmiyorum sponsorluklarla bu oyuncuyu ne yapıp ne edip şu devre arası almamız gerekiyor. Zaten sezon sonuna kalırsa alamayız. Şu bir ay bir buçuk ay sonra aldık aldık alamadık geçmiş olsun. Ha bana kalırsa 60 milyon 70 milyon neyse parası yöneticiler bence bir şekilde almaya baksın. Ya böyle bir forvet gelirse 6-7 yıl kafadan ligi domine eder. Yani Şampiyonlar Ligi olsun, UEFA olsun her türlü parasını da çıkarır. Bugün mükemmeldi. Tottenham defansını adeta tek başına durdurdu. Hiçbir şey yapamadılar Osimhen'e. Adam 5-6 tane istediği gibi pozisyona girdi. Ya burada eleştireceğim şeyi söyleyeyim. Ya biraz Icardi'yi eleştiriyorum. Icardi ayak uyduramıyor. Bilmiyorum sebebi ne? Antrenmanda tam verimli çalışmamasından mıdır, yaşından mıdır? Fiziksel olarak düşüş çok gözle görülüyor ki Okan Buruk'u da en büyük eleştirim o olacak ki tüm Galatasaraylılar da televizyon başında ya da statta izleyenler de gözümüzle gördük ki 80'deki değişiklik Icardi olması gerekiyordu. Okan Buruk'a en büyük eleştirim bu. Sen Osimhen'i niye çıkarıyorsun? Bu adam 24-25 yaşında. Zaten fizik olarak iyi. 2 tane gol atmış, moralli. Bırak 3'ü atsın, hat-trick yapsın. Ya ben anlamıyorum. Icardi'nin sözleşmesinde madde mi var 90 dakika oynayacak ya da kendi istemezse çıkmayacak diye. Bugün yani burada hangimiz teknik direktör olsak Icardi'yi çıkarırdık. Gözle görünüyordu. Sahada yürüyemiyordu son 10 dakika. 70'te çıkarması lazımdı. Belliydi.
Şaşırdım yani, Osimhen'i çıkarmasına anlam veremedim. Zaten ondan sonra düştük. Ki 2 dakika sonra Icardi sakatlandı. Muhtemelen tahminim bir ay yok en az. Çünkü ciddi bir sakatlığa benziyor. Ya anlamıyorum. Bugün Icardi çıksa hem Icardi'yi kaybetmeyecektik hem de Osimhen 3'ü de atacağını düşünüyordum bugün. Yani şimdi Batshuayi Batshuayi diyoruz. Gördük işte son 15 dakika oyuna girdi. Fiziksel olarak o kadar çok düşmüş ki hiçbir topa koşamadı, hiçbir topu alıp bir pozisyona giremedi. Ya ben Batshuayi'ye şu durumda güvenmem. Osimhen'in ölüsü oynaması lazım. Yani Osimhen ben çıkmak istiyorum demedikçe çıkmaması gerekiyor. Okan Buruk bunu görmesi gerekiyor. En büyük hatası o. Ya gayet keyifli izlediğimiz bir maç. Ya son 20 yıldır en çok keyif aldığım 3-5 maç saysalar benim gibi Galatasaraylılar da herhalde bu maçı sayar. Ya Fener maçlarını, yendiğimiz Fener maçlarından bile daha keyifliydi. Bu sezonki 3-1'lik maçtan daha büyük keyif aldım ki birçoğumuz da öyle olduğunu düşünüyorum. Ya işte gayet iyi oynuyoruz. 3-1, 4-1 alsak maç kopacak. Belki 5-6'ya gideceğiz. Tarihi farkı atacaktık. Okan Buruk'un işte her maç belli maçlarda yaptığı hatası son 10-15 dakika saçmalıyor. Bugün de aynısını yaptı. Ya çok çok mutlu olacağımız şekilde bitirecekken maçı son 10 dakika böyle ecel telleri döktük. Okan Buruk sayesinde. İlk 45 dakikada istatistik tuttum. Ya Tottenham'ın bir tane şutu var. O da attığı gol. Onun dışında kaleye gelemediler. Koca ilk yarı bir tane attıkları gol pozisyonu var. Onun dışında bir tane başka pozisyon sayacağımız hiçbir şey yok. Muslera'yı görmedik kalede. Ki yani bizim istatistiklere bakalım. İlk yarı için konuşuyorum. 11 şut çekmişiz. 5'i isabetli. Rakip ceza sahasındaki buluşmamız 13. Adamların bir tane şutu var dediğim gibi. İlk yarıda bu arada yani VAR'ın devreye girmesi gereken birkaç pozisyon vardı. Bilmiyorum izleyenler dikkat etti mi böyle? Ya kırmızılık pozisyonlar vardı. Hem ilk golde faulden önce hem de bir tane Icardi'ye böyle baya kırmızı olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz VAR kaçırdığını düşünüyorum o pozisyonların. Yani Tottenham'ı şöyle anlatayım. Ligde 3 gol yediği sadece bir maç var. Brighton maçı. Onu da 3-2 Brighton kazanıyor. O da 2-0'dan verdikleri maç. 2-0'dan 3-2 veriyorlar. Yani bugün diyorum ya 8-2, 10'a 2, 10'a 1 bitse yani kimse itiraz etmez. Öyle mükemmel oynadık. Yani istatistikleri maç sonu çok merak ediyorum. Herhalde bir 20 tane şutumuz vardır kaleye. Kalecinin böyle Osimhen'in bir tane pozisyonu var, ayaklarıyla çıkardı. Yani o kaleci kurtarış artık orada Osimhen'e bir şey demiyorum. Yani bu kadar iyi oynayabilirdik. Ki özellikle böyle son zamanlarda yok yapı var, yok hakemler tutuyor diyen bir takım Fenerli arkadaşlara da bu maç cevap olmuştur. Ya Galatasaray iyi oynuyor zaten. Kendinizi kandırmayın. Beşiktaşlısı da Fenerlisi de. Ligde de bunu görmeniz lazım ki biz zaten ikisini de yenerek buralara geldik bu sene, bu sezon.
Bazı futbolculara başlık açmak istiyorum. Bunlardan biri Mertens. 2 asisti var ilk yarıda. Osimhen'e açtıkları ortalarda asisti yapan Mertens'ti. 38 yaşında ve mükemmel oynuyor. Yani fizik gücü bir kere Icardi'nin utanması gerekiyor Mertens'ten. Adam 38 yaşında, arada 6-7 yaş fark var. Ona rağmen Icardi'den daha çok koşuyor. Yaptığı asistler, verdiği ara paslar zaten konuşmaya gerek yok. Adam ya kaçta çıktı? 70'te mi 80'de kaçta çıktı bilmiyorum. Son dakikaya kadar koşuyordu. Ya ben yine diyorum Icardi'yi çıkarsaydı şu an maç 4-1 5-1 bitecek bir maçtı. Ya Okan Buruk fazla sıkıntıya soktu bizi. Sara gibi bir oyuncumuz var. Yani alan yönetime başlarda ben de eleştiriyordum. Bir Kerem Demirbay'dan farkı var mı diye düşünüyordum ilk birkaç maç. Zaten son Fener maçından itibaren aldığı her parayı kuruşuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Bugün de yani resital sundu. Hatta bir pozisyon var. Aldı dikine götürdü. Osimhen'e aldı at verdi. Hatırlayın. Osimhen topun dibine girse goldü. Kaçırdı. Yani maç içinde verdiği paslar, ters taraf oynamalar, attığı çalımlar, soğukkanlılık yani 20 milyonu aldık. Şu an piyasa değeri 50 milyon rahat var. Sezon sonu yani bu futbolu 50'ye rahat satarız. Bu adam 24-25 yaşında. Ya ileride ben çok iyi paralara gideceğini düşünüyorum Sara'nın. Onun dışında Davinson Sanchez gibi bir tane stopere sahibiz. Ya ilk yarıda Son'u sağdan sildi ki ikinci yarı Kulusevski girmek zorunda kaldı. Ya öyle ki Son Premier Ligi takip edenler bilir, hızlı topla driblingi olan bir futbolcu. Ona rağmen Sanchez top göstermedi. Yani adını spiker söylememiştir. Birkaç tane duyduk ya da duymadık. Öyle etkili oynadı ki zaten ikinci yarıya başlayamadı. Bir ara kanat değiştirdi Sanchez'ten dolayı. Ya bilmiyorum, şu Sanchez biraz transfer dedikoduları dolaşıyor devre arası. 25-30 milyonlardan bahsediliyor. Bence satılmaması gerekiyor. Galatasaray bu sezon büyük oynayıp UEFA Avrupa Ligi finalini düşünmesi gerekiyor. Bence onu yapacak potansiyelimiz bu sezon var. İçerideki maçlarda bence kimseye acımayız. Yenemeyeceğimiz takım da bence yok. Avrupa Ligi'nde bence herkesi yenebiliriz. Yani bu Tottenham'a bile bunları yapıyorsak karşımızda bence kimse duramaz. Okan Buruk ve yönetim ne yapıp ne edip devre arasında hiçbir oyuncu göndermemesi gerekiyor. Hatta bir tane yapabiliyorsa sağ bek bulması gerekiyor. Yani mükemmel kadromuz var. Bilmiyorum, umarım üzerine koyarak gideriz. Maçı izlerken gerçekten baştan sona, yani birinci dakikadan son 10 dakikayı ayrı tutuyorum. 80 dakika boyunca Galatasaraylılar olarak yani acayip mutluyduk. Bilmiyorum, son zamanlarda izlediğim en mutlu olduğum maç olabilir. Ya böyle zevk aldığım bir maçtı.
Maç içinde onun dışında arkadaşlar sonradan oyuna giren Batshuayi'yi beğenmediğimi söyledim. Kerem Demirbay fazla top kaybı yaptı. Yani o da işte Sara niye oynuyor da kendi oynamıyor görmüş oldu. Bazen röportaj veriyormuş. İşte oynamak istediğinden devre arası gideceğinden bahsediyor. Bence böyle oynayacaksa gidebilir. Çünkü geçen seneki Kerem Demirbay değil. Düşüş onda da var. Jelert ayrı başlık açayım. Oyuna girdi. Sol bekte gördük. Normalde sağ bek diye aldığımız oyuncu sol bekte oynuyor. Yine kötü, yine kötü. Çok beğenmiyorum. Hiç güven vermiyor bana. Ya bir pozisyon var. Adam alıp gideceği yerde adam omzu koydu diye kendini yerde buluyor. Yani öyle sol bek ya da sağ beki ben ne yapayım? Ya ben sağlam bek isterim. Yani her dokunduğunda uçacaksa, yere düşecekse ne yapayım öyle sağ bek ya da işte sol bek her neyse. Yani yine bana güven vermiyor. Yine en saçma transfer olarak buluyorum. Umarım devre arası gider. Öyle söylentiler var. Umarım o olur. Yani arkadaşlar 10 puanımız oldu Avrupa Ligi'nde. Ben ilk 8'e gireceğimizi düşünüyorum artık bu saatten sonra. Bence ilk 8 hiç zor değil bu saatten sonra. Zaten ilk 8'e girdik mi son 16'ya kalacağız. Yani Şubat ayına kadar maçımız olmayacak. Daha sonra çeyrek final, yarı final ve final 2000 ruhu niye olmasın? Bence o kadroya sahibiz. Yani şu bugünden itibaren Avrupa Ligi için daha fazla ümitliyim. Şimdi Fenerbahçe'nin maçı var. Fenerbahçe'ye de başarılar diliyorum. Umarım kazanır. Alkmaar hem Fener'in hem de aynı zamanda bizim de rakibimiz. Umarım Fenerbahçe kazanır. İlk 8'e Galatasaray ve Fenerbahçe birlikte gireriz. Yani ben en azından Fenerbahçe'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. Umarım yanılmam. Yine ondan da maç sonunda yine konuşuruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanala abone olursanız ayrıca sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.